Karaman'da yoldan geçen şahıs vuruldu. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde ama öncesinde siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Karaman'da bir iş yerine düzenlenmek istenen silahlı saldırıda yoldan geçen motosikletli kurye koluna isabet eden kurşunla yaralandı. Olay, saat 13.30 sıralarında Yeni Mahalle Mara Yolu Caddesi'nde üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, plakası alınamayan otomobilden inen kimliği belirsiz şüpheliler cadde üzerinde bulunan bir iş yerine doğru tabancayla rastgele 13 el ateş etti. Bu sırada cadde üzerinde motosikletle gitmekte olan kurye 27 yaşındaki E.Ö. koluna isabet eden tek kurşunla yaralandı.
Kameralarda var.
İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Koluna isabet eden kurşunla yaralanan kurye ise özel araçla kaldırıldığı Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Adrese gelen olay yeri inceleme ekibi, cadde üzerinde boş kovan çalışması yaparken, polis ekipleri de kaçan şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Habere ilişkin düşüncenizi lütfen videoya yorum yazarak düşüncenizi ifade edin. ibrala.com olarak şimdiden çok teşekkür ederiz.